Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topunun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün iki hafta sonra ilk videomuz arkadaşlar, online kafa topunda yeni bir video. <clears throat> İki maç atıp bitireceğiz arkadaşlar ve beş arkadaşlık isteği gelmiş hemen. Kabul şöyle. Evet, çeviriyorum şarkı. <clears throat> Bakalım ne çıkacak. altmış beş bin, ay elli dokuz bin gelse iyiydi. <clears throat> Bakalım. Büyük kale. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, bugün sezon yapacağız. Ve ilk maçımıza başlayalım. Evet, Hulk diye. Benim bildiğim Hulk olması lazım ama. Bakalım. Başlayalım. Arkadaşlar e, tableti bir hafta sonra ilk defa elime alınca çok tuhaf geldi. Tuşlar falan çok büyük geldi. Evet. iki sıfır. <laughs> üç sıfır yaptık durumu. Bakalım. Ateşli şut kullandı galiba. Çünkü bir tane özellik gücü gitti. Hop, hadi vursana. Vur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ateşli şut kullanmış. Bakalım. <clears throat> Devam. altı sıfır. <clears throat> Arkadaşlar bu arada elli abone olduk. Onu da söyleyelim. Her neyse. Ee, evet arkadaşlar, elli aboneye özel de bir ilk veriyorum. Söylüyorum. elli abone özel bu çarı veriyorum arkadaşlar. Bu çarı e, yorumlarda belirtin. Katılmak ist e, kare yapıp katılmak istiyorum yazın. Ve öyle katılacaksınız arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Çekiliş seçeceğiz. Bakalım. Kim alırsa. Yorumlara katılmak istiyorum yazın. Bu çar yani Edskeleton çarı hediye. O çarını şimdi gösteririm arkadaşlar içine. Ve maç biter.
ona iki yendik. Şöyle hemen hmm, markete gelelim. Fazla bir şey yok zaten bu çarda. Öylesine veriyorum. Evet, karakterimiz bu. Ve maskesi bu. Bakalım neler varmış bu çarda. Bu, işte bunlar zaten ücretsiz alınıyor. Bu var. Karakter olarak. E, form olarak tek bu forma var. Bir de şey var iler, ileri gittiğimizde. Gidelim, ileride var mıydık? Yokmuş galiba. Her neyse yok. E, ayakkabı, ayakkabılardan bu ikisi. Zaten birincisi baştaki. Şapkalardan galiba hiçbir şey yok. Çünkü ben şapka almamıştım bu çara. Belli. Aslında şunu olabilir. Şöyle güzel olur, oluyor da. Evet. Gözlük de yok. Arkadaşlar bu çarı şey tek öylesine veriyorum yani. <clears throat> Zaten et, Edskeleton çarını bilenler bilir. Şöyle e, top, top buzlama ve büyük kafa yok. Büyük kafa ve klon kaleci alalım. Bakalım. O büyük şey klon kaleci almamış. Şöyle yapalım. Bir an kasma oldu. Aa, o şeymiş. Ben onu şey kaleci sanmıştım. Klon kaleci sanmıştım. Mesaj geldi galiba. Bakalım. Evet. Evet. üç bir yeniyoruz şu an. Güzel attı. Aa, ben hep onu yiyorum ya. Şöyle bom. Aa, kendi kaleme attım. Evet arkadaşlar. Ha. İnşallah çantayı aç açabiliriz. Evet, beş beş. Ya. Yerden şut atıyorum da. İkinci maçı alamayacağız gibi. Adam güzel oynuyor ve internet bağlantımız biraz kasıyor.
Mecburen yenildik. Kaç taraftar düşecek acaba? beş taraftar gibime geliyor. Bakalım. Karşı, karşımızdaki adam biraz şey. Gördüğünüz üzere. Reklam vermesi şaşacağım. Biraz oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Bakalım kaç taraftar düşmüş. elli bir taraftarımız var. Bir maç daha atalım. Şey aç, açmak için. Bayağı düşmüş. on. Of, bayağı bayağı bayağı. Klon kaleci, büyük kafa ve Aa, alamadık yine ya, var ya. Ezgi Kapan diye biri geldi karşımıza. Bakalım. Büyük kaleyi alamadık ama olsun. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş. O sektirerek attı. Şöyle bir bir. Ya var ya. Hep klon kaleciyle büyük kafayı karıştırıyorum ya. Ah, bunu da klon kaleci sandım ben. İki tane klon kaleci olur mu ama. Sekmiyor ki oradan ya. Aç, büyük ihtimal yeneriz bu maçı da. Hatta bunu yen-, yenersek, yenilirsek artık yuh. Bakalım. Aa, yenildik ya var ya. Ağlayacağım ya. Üf, buna mı yenildik? Yo, yenilmedik aslında. Bakalım. Ha, artı otuz verdi. Benim için daha iyi. Evet. En azından berabere kalacaktık. Oo. Bakalım. Evet arkadaşlar. Devam. Evet. yedi beş.
Evet, sekiz beş bitirdik bu maçı da. Kendi uzatmaları attı ve biz yendik. Şöyle videoyu da atlatalım. Evet arkadaşlar, çantamızı açacağız diyeceğim. Aa, galiba açamayacağız, evet. Diğerini kazanmıştık ama biz, her neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu da burada noktalıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz yine beğenmeyi ve daha önemlisi Sinirli Oyuncu kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.